Merhaba sevgili arkadaşlar. Oyungezer Online'dasınız. Ben Sinan Akkol. Bugün size Ori and the Blind Forest'ın ilk on dakikasını yapacağım. Evet, biraz geç kaldım ama bugünlerde yapacağım ilk on dakikaları geçtiğimiz zamanlarda atladığım bazı oyunlardan seçmek istiyorum. Ori and the Blind Forest da bunlardan ilki. Çok sevmiştim oyunu ilk gördüğümde. Nedense o zamanlar ilk on dakika yapma fırsatım olmamıştı. Muhteşem görünen bir platform oyunu kendisi. Şimdi susayım ve bu muhteşem oyunun girişini birlikte izleyelim. Sonra geri döneceğiz. İnanabiliyor musunuz bu görselliğe? Yani iki boyutlu bir grafikte ben bu kadar güzelini daha önce görmedim. Rayman de çok iyiydi ama e, bu farklı ya. Miyazaki filmlerindeki görselliğe benziyor. Şu karakter de zaten biraz e, Miyazaki karakterlerini andırıyor. Yapımcılar da söylemiş zaten Miyazaki'den oldukça etkilendiklerini. Çok güzel ya. Bazılarınız, özellikle yeni süper grafikli oyunlara hasta olanlar garipsiyor olabilir bu tür oyunları beğenmemi ama sıkılıyorsun abi. üç D grafikten, Assassin's Creed'den, Call of Duty'den farklı tatlara ihtiyaç duymuyor musunuz hakikaten siz genç arkadaşlar ya? Bence duymalısınız. Oyun her ne kadar ee, farklı bir motor olsa da Unity Engine'le yapılmış.
Ee, görselliğinin bu kadar mükemmel olmasının arkasındaki sebebi de size hemen al-, söyleyeyim. Blizzard çalışanlarından, e, birisi oyunun başlangıcını, e, getiriyor ve daha sonra dünyanın dört farklı ülkesinden birçok yapımcı katılıyor işin içine ama dört yıl boyunca bunlar birbirini görmüyor. Çok işin ilginci. Birbirini görmeden bu oyun üstünde çalışıyorlar dört yıl boyunca. İlk defa oyun açıklandığı E üç iki bin on dört fuarında ilk defa birbirini görüyor insanlar. Böyle çok ilginç bir yapısı var. Yani bir ofisi yok oyunun yapımcısı Moon Studios'un. Buna rağmen oyun şimdiden kâra geçmiş durumda. Oyun on bir Mart'ta çıktı P C ve Xbox One'a. Muhtemelen de devam gelecek ki gelsin de. Yani birbirinin aynısı oyunlardan bunalan benim gibi ruhlara iyi geliyor. Kontrol bizde. Elmalarımız... O kaderin getirdiği gecede gökler yanmaya başladı. Ori'ye seslendim. Ama umut asla gelmedi. Son bir elması kalmış. Zaman geçtikçe hayat kurudu ve yok oldu.
Orman kör olduğunda yine de umut yüzünü gösterdi. Lanet olası ninjalar ve soğan kabukları. Yeniden bir yetim oldu. Kalmak için bir sebebi olmadan. Eh, zıplı, zıplayamıyoruz da. Benim ışığımı ararken o kadar zayıf, o kadar kırılgan ki.
Hıçkırıkları sessizlikle karıştığında ve ümit tamamen tükendiğinde, çocuğumun gücü tükendiğinde, son nefes alındığında, ışığım Ori'yi canlandırdı ve yeni bir çağ başladı. Ve oyun böyle başladı. Yani, e, BioShock Infinite dahil bu kadar etkilendiğim pek az oyun vardır. Bu da ilk ona girer. beş demeyeyim hadi, hatırlamadığım bir şey vardır mutlaka. Ee, biraz uzun tuttu ama görmenizi istedim bu muhteşem girişi. Hazır Steam indirimleri de varken belki bu videoyu sonra da izliyor olabilirsiniz ama yakaladığınız anda alın, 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 alın bu oyunu. Ee, Limbo'nun vesaire platform oyunların deli gibi sevildiği bir zamanda hakkı yenmesin şu güzel oyunun. Baştan söyleyeyim ben bunu size. Aha, neymiş? Küçük ruh, e, paketi diyelim, konteyner buldunuz. Bunları, e, size ekliyor ve daha sonra yetenek puanları, e, yeteneklerinizi almakta kullanıyorsunuz bunu. Şurada bir şey var, onu alamıyorum. Mouse'umuz var gördüğünüz gibi.
S'ye basıp geriye çektiğinizde böyle geriye bir sıçrama yapıyor. Bunu ileride kullanacağımıza eminim. O kadar ilerlemedim henüz. Ee, bu dikenlerin üstünden şu şekilde atlıyorsunuz. Burayı geçemeyeceğiz. Duvardan atlayamayacağız. S-, ha, S'ye basıp aşağı çektiğinizde bu tür yerlerden aşağı bırakıyor kendisini. Ay! Anam! Tek sağlığım kaldı. Ah, öldüm. Heh, burada başladı. Evet, oyunun en çok eleştirilen yanı checkpoint ve S sistemi. Save sistemi, ne S'si? <laughs> Ee, save edebilmek için belli yerleri aktive etmeniz lazım. Bunun için de bir şeyler toplamanız gerekiyor. Topladığınız şeylerin, ee, sayısı az. O yüzden her yeri açamıyorsunuz. Şurasını almadım sayacak galiba. Bu, evet, bu sevmediğim bir şeydir. Yeniden başlıyorsam bile en azından topladığım şeyler kalmalı. Yani Allah! Yine aynı şeyi yaptık. Ah. Buradan ileriye zıplamamız lazım ki geçebilelim. Suya düşersek muhtemelen ölürüz. Life Shard. Bunlar sağlık. Vitality'yi tamamlıyor. Enerji Cell. Artık daha fazla enerji toplayıp kullanabilirsin. Hmm, enerji ile Soul Link denilen o save noktalarını oluşturuyoruz. Ve istediğimiz yerde oluşturabiliyormuşuz bunu. Ha, unutmuşum. Aha. Yes. Artık bir yetenek alabilirim.
Bunun aşağısında hala bir yetenek puanım yokmuş. Pardon, sıfır yazıyor. Ormanın derinliklerinde Ori kaybolmuş şeyi buldu. Küçük ışığı al. Gücüm, gücüm geri dönüyor. İsmim Sign. Ruh ağacının ışığı ve gözleriyim. Kontrolü kaybettiğinde buradaydım. Seni yolculuğunda e, rehberlik yapabilirim. Eğer gelmeme izin verirsen. Ha, ama duyuyor musun? Seni buraya kadar takip etmiş olmalılar. Aha. S- Mouse bu işe yarıyormuş. Aha. Soul Link oluşturup ondan sonra e, yetenek almamız lazım. Işıklarım bana geri dönmeli dedi ruh ağacı. Ruh ağacına gitmemiz lazım. Şimdi oyunun haritası böyle. Şuralar açılacak herhalde. Şurası içinde bulunduğumuz yerin haritası. Aslında tek büyük bir harita oyun. Oha, dışarıda fırtına çıktı bu arada. Buradan sağdan gidip şuradan büyük ihtimalle kıramadığımız yerleri kırarak gideceğiz. Ama bir şu oluşturduğumuz save noktasına geri dönelim. Harcamayalım. Tablo haritayı görüyoruz. Bunların hepsini toplamak lazım ki yetenek alabilelim. Evet. Yetenek ağacımızı e, bulduk. Yetenek e, hangisini alsak? Şarj etmeden üç flame atmamızı sağlıyor. Bunu alalım. Evet. Ama artık bir soul link'te oluşturmak lazım sanki. Bu ne? Aha. Çünkü eğer ölürsek ağlarım şu noktada. Evet. Oyun save edildi.
Bu buradan zıplamayı sağlıyor. Patlamalarda bize bir zarar vermiyor. Burası ne? Ha, ruh ağacına bağlı eski kadim binalar. Güç, gücün gittiğinde gücünü toplamak için burayı kullanıyorsun. Ha, bir de save ettiriyor. Şuraya şimdilik çıkamıyoruz herhalde. Buradan zıplayalım. Acaba o arkadaşımızın Mano'nun yanına dönüp bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, skill point topladığımızda etraftaki her şey de patlıyor. Güzel. Tutup çekme varmış. Shift'le yapabiliyoruz bunu. Şunu alalım. Aa, Keystones. Ee, ruh kapılarını açıyor. Her ruh kapısı farklı miktarda keystone gerektiriyor. Güzel. Bir tane daha keystone. Aşağısı nasıl acaba? İki keystone gerekiyor. Yes. Muhtemelen şu yukarıya geçişi sağlayacak burası. Evet. Spirit Caverns, Hollow Grove. Hangisine gitmek istiyoruz? Bu taraftan gidiyoruz o zaman. Burasını başka bir yetenekle vesaire açacağız herhalde.
Bu ne? Aa, lifestyle. Daha fazla sağlık sahibiyim artık. Güzel. Bu aralar güzel platformlar yaptı. Oraya girebilmek için demek ki başka bir şey almam gerekecek. Pıt. Yok. Oraya geçemiyoruz. Her yeri toplarım ben böyle arkadaş. Witcher'ı da o yüzden hayatta bitiremeyeceğim herhalde. Şöyle aksiyonlu bir şey olur mu diye bekliyorum. Buralarını görmedim oyunun. Aha. Tipitoş. Bunlar ne? Oradan atlaya zıplaya geçeriz herhalde. Tek büyük bir dünya olması hem sıkıntı hem şey. Güzel aslında. Aa, buradan nasıl çıkacağım? Hmm, buradan çıkamam. Burada bir save noktası e, oluşturup biteyim. Birazcık e, şey bitecek. Aksiyonsuz bitecek ama olsun. Ne yapalım? Böyle olsun. Evet, demem odur ki arkadaşlar, Ori and the Blind Forest mükemmel ötesi bir oyun. Yani bu tür oyunlara daha önce şans vermediyseniz bile bir denemekte fayda var. Zaten benim gibi ayıla bayıla oynayacağınızı hissettiyseniz şu ana kadar bu videodan uçup gitmişsinizdir. Bir sonraki ilk on dakikamızda görüşürüz arkadaşlar. Ben Sinan Akkol. Kendinize iyi bakın.